Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Lichess'te satranç oyunlarına devam ediyoruz. Oyunlarına devam ediyoruz derken arkadaşlar çeşitli videolar paylaşıyorduk. Bugün normal oyunları oynayacağız. Hangi tarzda oynadığımı göstereceğim. Şunu hatırlatalım arkadaşlar, belki direkt bu videodan bizi izleyen olabilir. Bizim resmi bir ünvanımız yok. Biz severek, gönül vererek oynuyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda sizlerin de tabii ki gördüğü eksi artı şeyleri dinledikçe kendimizi daha da geliştireceğimizi umuyorum. Bunun dışında tabii ki biz analiz vesaire şu bu yaparak daha da geliştirmeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle oynayacağız. Ben her zaman gelişim odaklı olmasını istediğim için bizim e, karar verdiğimiz bir sistem var. Yeni bir oyun diyoruz. Her zaman puanlı oynuyorum. Eksi elli artı yüz elli aralığında seçiyoruz. Bu puanımız da biz oynadıkça artıyor, eksiliyor ve bu puanın üzerinden eksi elli artı yüz elli aralığından bize rakip buluyor. Bu da bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Bir kere bizim elli puan azımıza kadar bir rakip gelirse en azından bu bize bazen iyi bir oyun çıkarmayı, bazen kazanmayı daha çok sağladığı için motive edici oluyor. Artı yüz elli de bizi hep zorlayacak bir rakip aradığımız için kendi seviyemize yakın zorluktaki bir rakiple daha da iyi olmaya çalışıyoruz. Hatalarımızı gördükçe daha güzel oyun çıkaralım diye. Siz başarılı oldukça buradaki arayacağınız puan da yüksek olacak ve daha daha zor rakipler gelecek. Siz başarısız oldukça tabii ki arayacağınız kişiler de daha biraz daha puan düşük kişiler olacak. Bu da parça parça bizi ilerletecek. Şimdilik süremiz otuz dakika ama zamanla tabii bunu kısaltabiliriz. Açılışı da nasıl seçiyorum derseniz arkadaşlar, şimdi açılışı ezberlemek iyi bir şey değil. Açılışın mantığını öğrenmek lazım. Bir açılış ne, nasıldır? E, nesi güzel, nesi e, eksi? Mesela ne dezavantajı var? Nerede fırsatı güzel, güzel? Bunları anlamak gerekiyor. Bunun için de ben şöyle bir yöntem uyguluyorum. Mesela bakıyorum bir açılış beğeniyorum. Sonra diyorum ki ben bu açılışta oynayayım. Mesela iki hafta, üç hafta, bir ay oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Oynadıkça diyorsunuz ki bakın şu hamlemi yaptıktan sonra olay böyle gitti. Biraz eksi diyorsunuz. Farklı bir şey deniyorsunuz. Bakıyorsunuz çok güzel gidiyor. Bu yönden böyle yaparsam güzel olur. Ya da sağlam bir rakip öyle bir hamle yapıyor ki aa diyorsunuz bakın bu noktası eksik. Buna bunu çıkarayım derken derken o açılışa az, az çok aşina oluyorsunuz. Benim bugün oynayacağım ve bu aralar oynadığım açılış beyaz veya siyah da olsanız şah kanadından kısaca rok yapacak hamleler için ikinci piyonları öne sürüyoruz. Normalde de ilk fırsatta vezir piyonlarını öne sürüyoruz ve şah kanadı atını çıkarak bölgeyi açmaya çalışıyoruz. Zaten göreceksiniz. Rastgele renk seçeceğiz arkadaşlar her zaman. Çünkü hiçbir zaman beyaz ya da siyaha kendimizi yani illa sadece tek renk olacak diye ayarlamamamız lazım. İki rengi de her zaman hazır olmalıyız. O yüzden rastgele diyoruz ve rakip arıyoruz. bin dört yüz elli sekiz bin altı yüz elli sekiz arası. Bizim şu anımız bin beş yüz seksen iki miydi? Öyle bir şeydi sanırım. Bakayım ne oluyor? elli. bin beş yüz sekizmiş şu an bizim puanımız. bin dört yüz elli sekiz bin altı yüz elli sekiz arası bir rakip arıyoruz.
Hadi bakalım. Bugün böyle oyunlarla geçeceğiz. Sizlerin de tabii ki yorumlarını bekliyorum. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz ne varsa söyleyebilirsiniz. Ya da siz de kendiniz analiz yapıp şöyle güzel, böyle iyi, şu olabilir, bu olamaz falan filan paylaşırsanız bunlar hep bize artı olduğu gibi izleyen, okuyan arkadaşlara da faydası olur diye umuyorum. Evet, henüz bir rakip bulamadık. Bekliyoruz. Bu arada rakip gelirken biz de şöyle bir bakalım, aşağıda bir oyun dönüyor. İki kişi tarafından iki bin yedi yüz yetmiş dört Elosu iki bin dokuz yüz yirmi dokuz iki rakip. Bakalım bu kırmızı savaşçı yirmi beşmiş. Burada da oyun dönüyor. Ama hala rakip bulamadık. Ben rakip bulunca aslında size dönerim ama şu, o arada şu, evet buldu. Rakibimiz Lane kırk bir. Kendisi ülke belirtmemiş. Bir selam verelim. Beyazız. İstediğim gibi vezir piyonunu açarak başlıyorum. Sonra şah kanadından atımı çıkmayı isteyeceğim. Duruma göre. Rakibin hamlelerine göre. Evet, güzel. Şimdi bunu çıkalım. Hem gelecek piyon atağını da biraz daha kesiyoruz. İki taşımla bakıyorum. Şimdi bakın bu da buradan kısa rok yapmak istiyor. Aynen ben de bunu istediğim için burayı açacağım. Fili çekeceğim. Atını çıktı o da. Bakın bizimkiyle simetrik oldu. Aslında o da bu açılıştan gidiyor. Rokunu atacak. Şimdi biz de rokumuzu bir yapalım. Ondan sonra da şimdi olayımıza dönelim. Şimdi ben burada fili çıkacağım. Fili çıkınca piyonla destekleyeceğim ama filin burada sıkışık kalacak biraz. Şuradan piyon e, şey ama bakayım buradan şimdi fili artık gelmez. O zaman şöyle yapalım. Şunu çekelim şuraya. Şimdi ben biraz da şeye göre de düşündüm. Tamam. Her neyse şimdi rakibin e, korumayan taşlarına da bakacağız da bu arkadaş biraz, evet bu arkadaşın puanı bin altı yüz yetmiş sekizmiş zaten, üst aralıktan gelmiş. Neredeyse e, şey bakın e, yüz yetmiş falan bir fark var gibi. Bayağı da iyi. Şimdi bizi zorlayacaktır. Bu iyi bir şey. Eksiklerimizi görelim. Şimdi bu at şuradan sorun yaratabilir. Bu at da buradan sorun yaratabilir ama bu tarafta biraz desteğimiz fazla gibi. O yüzden şurayı şöyle bir yapalım. Şurayı inişi engelleyelim. Şuraya da açabilirim. Rakibin hamlesine göre at buraya inebilir. Şimdi bir tercihini yapsın bakalım. Henüz korunmayan taşı da yok. Bir tek kale var ama o da zaten yerinde şu an. Ulaşması da zor. O yüzden şimdi buradan baskıya sorun yok. Atı alırsa fille alırız. Çift at, şey fille çapraza baskıya devam ederim. Hatta bu atı burada çekersem buraya gelir. Ben de vezirle alıp kullanabilirim. Atı şuraya çekersem at alırsa piyonla alırım ya da fille alabilirim. Bu tarafa baskı yaparım.
Ama ben şurada açılışı devam ettirmek istiyorum. Ama bunu açarsam da bu burada sağlam olacak. Atı burada çektiğim an vezir tehlikeye girecek. O yüzden ne yapacağız? Biz burada şu atı bu atla destekleyeceğiz. Sonra da veziri buradan çıkmak için piyonumu artık ileri süreceğim. Buradan ikisine de destek versin istiyorum. Yalnız bu fil biraz sıkışık pozisyonda kalacak. Bunu da durumuna göre değerlendireceğiz. Şimdi bu kaleleri de artık oyuna sokmak istiyorum. O yüzden şunu çıkarırsam veziri böyle çekebilirim. Şimdi buradan bakın. Bunu aç, atı geldi. Atla alırsam o bu atı alacak. Ben fille alırım. Ya da o piyonla gelebilir. Burayı açar. Şöyle yapalım. Buradan da biz çıkarız. Atı bastırırız. Vezir gelirse veziri alırız. Gelmez. Evet, bu geldi. Şimdi ben burada ata bastırabilirim. Şöyle yapalım. Aynen. Şimdi burada vezir gelirse ki gelmez. Biz de atı istiyoruz onunla beraber. O atı alırsa biz burada fille alırız. Aynen, hem de onu destekliyor oluruz. Fil gelir, biz alırız. Piyonla. Bura açılır. Kalemizin de önü açılır. Kalelerim destekliyor sonuçta. Atı alırsam, veziri alırsa biz de onu alabiliriz. İleriye de açmış oluruz. Piyonla değil de fille alırsa biz de piyonla alırız. Bu tarafa açarız. Kalemizi çekebiliriz. Piyonu alırsa biz de fille alırız. Filimiz kalmış olur elimizde. İyi olur. Duruma göre bakacağız. Piyonla alırsa ben de piyonla alırım. Vezir alırsa ben de kaleyle alırım. Bu taraftan da bir destek gerekecek. Bu kaleyi de oyuna sokmam gerekecek. Şimdi dikkat etmediğimiz bir noktaya geldik. Biz bunu dikkat etmemişiz. Madem öyle, biz de o zaman şöyle yapacağız. Veziri tehdit edeceğiz. Vezir gelirse bu kaleyi buradan çekip en azından piyonla kurtarmış olacağız. Vezire vezir yapacağız. Kalemi çekeceğim. Kalemi kurtaracağım. Kalemi alırsa o zaman e, biz de şöyle yapalım.
Şuradan e, zayıf piyona gidebilirim. Fili alırsam fili alalım. Durumu eşitleyelim. Veziri de kurtarmış olalım. Şimdi ben düşündüm şuraya gelseydim şuradan çıksaydım diye ama bu sefer de fili bırakınca üç puan geride olacaktım. Şimdi burada saldırı gelebilir. Fille mi gelecek? Bakalım neyle olacak. Benim de iki taşım var. Onun da iki taşı var. Ama vezirim burada e, kovmak için kaleyi çekeceğim. Ayrıca vezirim şu an çok tehlikeli bir yere bakıyor. Burayı destekleyebilirsem mesela ne yapabiliriz diye bakalım. Filimizi şuraya çekersek arkasından veziri çektiğimiz an mat edebiliriz. Bu bizim için çok iyi şu an. O piyonla atı alırsa ben fili çekebilirim direkt. O noktadan itibaren işi zor olacak. Yani buraya sokabilecek bir şey kalmayacak. Fil ya da piyonu oynarsa benim çok büyük avantajım olacak. Fille buraya geleceğim. Filimi engelleyecek bir şey yok. Buraya ne sokabilir? Bir şey sokamaz. Şahını çekemez. Çünkü vezir var. Yani şu an burada yapacağım ne çok önemli. Bunlardan birini oynarsa ben filmi çektiğim an piyonun da çıkamayacak. Evet. Şu an bu benim işime geldi. Şimdi şöyle fili çekiyorum. Ve de o tehlikeyi gördü. Şuraya piyonu çekebilir. Mecburen. Ben de kaleyi alırım. Evet, aynen. Şimdi kalesini bana bırakmak zorunda kaldı. Peki biz devamında ne yapabiliriz? Ona bakalım, ekstra bir şey çıkarabiliyor muyuz diye. Mesela ben buradan şah dersem şöyle buraya kalesini sokabilir. Kaleyi alırsam beni koruyacak bir şey olmaz. Ben o yüzden kaleyi alacağım ama bir kontrol edelim yine. Şah dersem kale gelirse ikinci bir şah çekme fırsatım olabilir mi? Mesela kaleyi alırsam olmaz. Kaleyi alalım şimdi. Şimdi buradan bir şah dersem bana ekstra kazancı var mı diye bakıyorum. Şimdi buradan şah dersem veziri araya sokarsa e, ne yaparız diye bakıyorum. Veziri araya sokarsa ben buradan ne yaparım? Vezir burada sıkışmış kalır. Pek iyi olmaz. O yüzden şöyle yapacağız. Şuradaki atı çekeceğiz. Avantajımızı sürdürelim. Şurada filim onu isteyecek. Buraya da fil gelebilir. Fil buraya gelirse diye ben atı şuraya çekersem şuraya da fili alırım diyeceğim. Piyon da ilerlese kalemin önü açılır. Piyonu alırım. Atımı ayrıca vezirim koruyor. Buraya fil gelemez. Burada da e, filim de piyonu istiyor.
O yüzden bayağı güzel görünüyor. Şimdi vezir şuraya gelirse kaleyi buraya gelirim. Şöyle. Kaleyi buraya gelince de bu ata buradan da saldıramaz. Vezirimi artık rahatça oynayabilirim. Vezirimi de buraya çek, şuraya çekebilirim. Şu çapraza geçebilirim. Şimdi rakibin koruması taşlarına bakalım. Rakibin şu taşı korunmuyor. Fili korunmuyor. Bu piyonu korunmuyor. Kalesini vezir koruyor. Vezirini kale koruyor. Şahı koruyor. Burada bakalım başka. Şu da korunmuyor. Gördüğünüz gibi korumasız taşlardan faydalanacağız şu an. Bizim korunmayan taşımız aslında şu an yok gibi. Bakın bu atı buradan çekersem buraya fil gelecek. O yüzden biz ne yapacağız? Biz şimdi şöyle yapacağız. Şah diyeceğiz. Bu piyon buraya gelebilir o zaman ya da veziri çekebilir. Veziri çekerse biz de burada vezirimiz olduğu için atı buraya sokarız. Vezir atı alamaz. Biz de atı kurtarmış oluruz. Ama burada da fil var. Fil atı alır. Ben o zaman alamam. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu ileri çatal atacağım. Atı alırsan fili alırım diyeceğim. Eğer piyon alırsa ben de bu piyonunu alacağım. Şöyle. Atı alırsan filini alırım. Piyonunu alırsan piyonunu alırım. Yine filini isterim. Evet, aynen şöyle. Kalemin de aslında önü biraz daha açılmış oldu. Yalnız şu şahın kanadını açmam çok iyi olmadı. Sadece olayımız o. Fili buraya çekerse sıkıştırmış olur. Ben piyonu çektiğim an fili düşeceği için burada yapacağım şu olacak. Atı kurtaracağım. Vezire istek atacağım şuradan. Evet, onu çekti. Bakın mantıklı olarak. Şimdi biz burada ne yapacağız? Şah dersek korumasızlara bakalım. Korunmuyor, korunmuyor, korunmuyor. Ee, onun dışında şurası başka da yok. Bunlar korunmuyorken şah dersem buradan araya veziri sokabilir. Atı nereye çekeriz? Şöyle yapalım. Bu piyon atı yemesi olmaz. Şuraya da çekemem şu an. Şuraya alamam. Şuraya şuraya gelirsem buradan piyona giderim. Piyondan da kaleye giderim. Şah şu an dememin faydası yok da diyeceğim zamanı bekliyorum. Uygun zamanda dersem avantajım olacak. Şuraya da baskı kurmak için kaleyi çekeceğim ama şu an piyonu açarsam kaleyi isterim. O yüzden biraz zincir yapalım. Şöyle hem de kaleyi isteyelim. Atı alırsa kaleyi alacağım. Evet, bakın kaleyi çekti. Şimdi şuradan kaleyi çekersem at gidecek. Ata bakalım. Burada şah dersem Atı biraz e, şey, fili buraya çekersem at koruyor. Atı alırsa fili alırım. Fili de kale alır, olmaz. Şimdi fili nasıl kullanabilirim? Şuradan şah dersem vezir gelemez. O zaman böyle kullanacağım. Buradan da en azından gerekirse bunu çekerim. Şimdi bakın şah öne geldi. Benim avantajıma oldu. Şimdi şunu kullanırsam buradan şah derim, veziri de isterim. O yüzden şöyle yapacağım. Şunu çekip fili isteyeceğim. Fil gelirse, burada fil yerse ben de buradan atla şah çekip veziri alacağım. Tuzağa düşerse. Eğer bunu yerse, filimi yerse. Yok atımı yerse benim için biraz zarar olacak. Çünkü e, fili yersem kale yer. Eğer usta oyuncuysa bunu görecektir. Fili yemeyecektir. Atı yiyecektir. Evet, aynen. Usta oyuncu olduğu için fark etti. Yoksa alıyordum. Riske girdik. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu alırsam ya biz orada iki puan fazla avantaj, yani ona avantajı verdim. O vermeyebilirdik. Güzel de gidiyorduk ama tuzağa düşseydi iyi olacaktı. Fakat riskli bir tuzaktı. İstediğimiz gibi olmadı. Şunu alacağım. Filler çıksın. Kale gelsin. Güzel. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Şimdi vezirimiz çok pasif yerde. Bunu bir oyuna sokalım. O yüzden şöyle çıkalım kaleye. Şimdi vezirimi rahatça gelmek istiyorum. Hem kalemi korurum hem şuraya yerleşebilirim ya da şuraya gelirim. Direkt açığa bakarım. Kale burada kalsaydı veziri çekseydim sıkışacaktı. Veziri oyuna sokacağım. Kale ayrıca piyonumu ileri çıkarsam da buradaki şahın önü açılacak. Çünkü yemezse ben yiyebilirim. Sonra buradan şahla veya bununla yerse yine benim için avantaj olabilir. Bir kanat açılır. Tamam, şimdi buraya destek çekti ama o sorun değil. Şöyle yapacağız. Şuraya çekersem vezirin karşısında durmam da avantaj zaten ayrıca. Şöyle çekelim. Şuraya inersem kaleye istek atarım ayrıca. Bir de piyonu çıkacağım. İstek atacağım. Mecburen yiyecek. Yemezse ileri çıkarsa o zaman e, ne yaparız? Buna da bakacağız. Onu da düşünmemiz lazım.
Şuraya çıkabilirim piyonu. İleri çıkarsa buradan yerim derim. Şimdi kalenin yanına bir gidelim. İstek atalım. Bu kaleyi bir kaçıralım. Piyonu da alabilirim böylelikle. Ama kale şuraya gelirse bunu korur. Bir bakalım şimdi. Burada vezirim de olduğu için buradan istek atarsam aslında şunu çıkaracağım. Şahım biraz orada yalnız kalacak. Bunları kontrol etmeye çalışacağım. Şuraya gelebilir. Bana tehlike olur burada. O zaman kaleyi aşağı çekmek zorunda kalabilirim ya da şahı yukarı alırım. Şu piyonu çekersem sonra buradan baskı yaptığımda buraya gelirse buradan alırım. Gelmezse direkt alırsa kalem de artık yukarı çıkabilir. Şu hizada kontrole başlayabiliriz gibi duruyor. Duruma göre bakacağız. Şimdi böyle bir destekte bulundu. Biz tabi bu piyonu şu an alabiliriz. O iki puan farkı bire düşürebiliriz. Korunmasız bir. Korunmasız bu koruması var. Buradan devam edebilirim. Baskıyı oluşturursam ileri gidecek. Bunu basarsam kaleyi benim yanıma çekecek. Ben buradan bir yere gidemeyeceğim için şöyle yapalım, piyonu alalım. Çünkü önüme gelecek. Ben burada sıkışacağım. Piyonu ilerletmek isteyecek. Ama ben burada piyonla alırsam bir adım giderse, kaleyle alırsa kaleyle alırım, vezirle alırsa veziri alırım. O yüzden şu an bende avantaj var. Ama vezirimi kovmak isteyecek. Kaleyi mesela şuraya çekebilir. Beni kovmak için. Şimdi onu yapmadı. O zaman şöyle yapabiliriz. Biz buradan şuraya çıkarsak, şuraya gelirsek kaleye istek atarız. Bu tarafı açarız. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ben ona istek atabilirim. Piyonunu korumak istiyor ama şöyle istek atalım. Bakalım ne yapacak. O da kalesini buraya çekebilir.
Şu an bir puan önde. Biz orada bir piyon kazanınca bire düşürdük. Vezirini çekerse, vezirini istiyorsa oyunda tutmayı, piyonu bir şekilde çıkartmaya çalışabiliriz. Pozisyona göre. Bu arada bizim bağlantımız gitti sanırım. Umarım çabuk gelir. Neyse, süremiz var da bir süre e, oyundan düştüğünüz zaman iki dakika falan içinde gelmeniz gerekiyor sanırım. Şöyle bir bakayım bağlantıya. Evet, bağlandı şu an, tamam. Sorun yok. Kendisi bin altı yüz yetmiş sekiz puanda bir arkadaş. Nereli bilmiyorum ama gayet güzel. Bu da bizim için hep avantaj oluyor. Evet, piyonu çıktı. Şimdi ben burada piyonu alamam ama şu, pardon, şöyle alabilirim. Alırım. Kaleyle de buradan baskı yaparım. O yüzden. O buradan şah çekiyor. Tam açarak şah çekmiş. Avantaj sağlamış. O zaman biz de hatayı değerlendirelim. Veziri alalım. Güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Burayı e, şu şekilde kapatabiliriz. Şu oradan çıkmayı planlıyor ama biz e, bakayım bunu nasıl ayarlayabilirim diye bakıyorum. Buraya gelirsem buradan çıkarsa o zaman kalemi çıkaracağım. Aşağı kaleyle alırım. Hiç olmazsa kalesi kalır elimde. Mesele yok. Vezir yapar. Vezir alırım. Kale alır. Bizim de avantajımız devam eder. Şahı da şöyle kaçabilirim. En azından avantajımızı koruyalım. O şimdi veziri verip vezir çıkarım diye düşündü herhalde. Ama burada böyle bir kale hamlesi en azından bizim avantajımız sekiz puan oldu şu an. Bunu üçe düşürür. Fakat avantaj yani bir taş e, şu fil ya da at avantajı yakalamış gibi oluruz. En azından orada veziri almış olduk. Normalde şuraya baktığınız zaman bu vezire dönüşse bile bir piyon almış oluyorsunuz. Ama kale vermiş oluyorsunuz. Fakat öncesinde de veziri aldığımız için bizim için artı da bitiyor. Bakın burada vezir yaptı, kaleyle alıyoruz. O kale diyor, biz burada e, bunu çıkaracağız ama nereye çıkaracağız? Şöyle çıkaracağız.
Tamam, şimdi piyonlarını çıkarmaya çalışacak. Biz de bunu yaptırmamaya çalışacağız. Buradan öncelikle şuraya gelebilirim. Açmazı alabilirim. Ama ben burada kaleyi ve şahı aynı çapraza almaya çalışacağım ki onu halledebilelim. Şimdi şöyle yapalım. Bu buradan tek çıkar. Mesele yok. Şimdi benim bu kaleyi buradan kovmam lazım. Çünkü buradan baskı yediğinde ben bu şahı buraya sokamam kale varken. Şimdi biz de ondan faydalanacağız. O yüzden ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Benim şah çektiğim an kaleyi de tehdit ediyor olmam lazım. Bu kaleyi tehdit edebildiğim ve şah çekebildiğim yer şurası. Şu piyonu oradan çıkarttırmam lazım. O yüzden şöyle yapabiliriz. Şimdi bunun zayıf yerleri bir şurası. Ondan sonra şurası zayıf. Bu kaleden kurtulmam gerekiyor. Şöyle gelirsem şu piyonu şimdi alamam ama kaleyi bir kovarız. Aynı zamanda şuradan şah çekebilir. Piyonu da alabilirim. Kaleyi bir kovalım. Şöyle. Şimdi vezir avantajımızı kullanmaya çalışacağız. Hem de şahın yolunu açmam lazım. Bu kale bu hatta kalabilir. Bunları seçebilir. Evet, aynen. Ben bu arada piyonumu niye dikkat etmedim? Neyse. Bir hata ettik. Şimdi şuradan şah çekersem bu şu çapraza gelir. Çapraza geldiği anda şuraya inersem buradan şah derim, kaleyi alırım. Ama o dikkat etmeyip şu çapraza iner mi? Ya da şu beyaza gelir mi? Yani beyazlardan birine gelirse kaleyi aldık. Beyazlardan biri. Siyaha gelirse o zaman kaleyi alamam. Şimdi usta oyuncu olduğu için yine siyaha gidecektir görüp. Ama görmezse kaleyi alırım. Yani şu beyaza gelirse kale bizim, siyah gelirse değil. Zaten o zaman oyunu bırakabilir. Eğer beyaza gelirse. Evet, beyaza geldi, kale bizim oldu. Hata etti. Bırakabilir oyunu şu an. Vezir üstün olunca. Bakalım ne karar verecek. Güzel oldu. Şuraya dikkat etmedi. Ben eder herhalde diye düşünmüştüm. Yine bin altı yüz yetmiş sekiz. Evet, evet. Teşekkür ederiz ee, diyelim. Oyun bitti. Ben kendim yazarak teşekkür ettim ve bunu aldık. Çok güzel oldu.
Ee, buradan yetmiş yedi puan aldık. bin beş yüz sekizdik. bin beş yüz seksen beş olduk. İşte arkadaşlar böyle oynuyorum. Bakın hatalar yapıyoruz. Eksiler artılar. Lütfen siz de bu oyunu açın. Ee, geçmişimizden profili görüyorsunuz. Mavi maske. İnceleyin, analiz edin ya da videomuzdan bakarak analiz edin. Bize fikrinizi verin. Eksik gördüğünüz yerleri söyleyin. Şöyle iyi olurdu, böyle iyi olurdu. Artı gördüğünüzü paylaşın arkadaşlar. Abone olarak da destek verebilirsiniz. Siz de böylece destek olmuş olursunuz. Şimdiden tüm desteğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda bakalım ne yapacağız. Şimdiden e, bakalım. Sürpriz diyelim. <laughs> Bir şey diyemedim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.